Dolayısıyla hani sırlarınız mırlarınız sizin yanınızda olabilir.
Zorlu, zordu ama e, çok keyifli oldu. Can'a çok teşekkür ederim çünkü hakikaten e, çok zor bir iş yaptı. Mesafe koydu benimle kendisi arasında. Sadece beni dinlemedi zaten. E, çok kişiyle de konuştu. E, o bakımdan hani e, ama okuduğum zaman ben bile bitirdiğimde ben bile yoruldum kendi hayatımdan. <laughs> Ciddi söylüyorum, yoruldum, çok yoruldum. Yani e, Allah'tan geri, onun için hiç geriye bakmam ben.
Bu önemli bir şey. Tam da öne bakarken bunu sormadan edemeyeceğim. Yani son birkaç gündür bunu çok tartışıyoruz kendi aramızda da arkadaşlarımızla da. Ee, Ahmet Hakan'la organik tarım işine girecek misiniz sakın?
Valla Ahmet e, bir gireyim diyor, bir girmeyeyim diyor. Yani Ahmet'ten de bir pek şey olmuyor. Dur bakalım, bir ilk adımı attık. Şimdi o şey bakıyor, e, to- toprak bakıyor. Ama benim diyor ki senin çiftçi çiftçi gibi konuşmazsın, şey yapmazsın, nasıl bu iş olacak diyor. Ve ben de dedim ki canım biz hani fikir bizden, sen yürü dedim. Ee, bakalım Ahmet.
Vallahi ben sizde bir sermayedar yaklaşımı hissettim. Onda Sülün Osman yaklaşımı var. O biraz beni kaygılandırdı açıkçası bu işin sonu ne olur diye. Ee, İpek, e, özel hayatınla ilgili bir şey konuşmak istemiyorum ama bu özel hayatın e, sana müthiş bir olgunluk da getirdi artık değil mi yani? Bunu konuşmak lazım.
Çok. Yani hani gan- mümkün değil.
Bunu konservatuvar veremiyor İpek, biliyor musun? <laughs>
Gani gani. Ya aslında tabii ki inanç sisteminizle bir arada gittiği zaman çok başka boyutlara açılıyor hayat.
Hı hı.
Hepimizin yaşadığı, işte ne güzel Birand söyledi. Şimdi siz anlatırken şeyi düşündüm. Hani küçüklüğüm gerçekten sizinle geçti. Ee, o ülkeleri sizinle biz tanıdık. O devlet başkanlarını. Yani nasıl bir hayat, nasıl bir renk ve hani o skalayı düşündüğün zaman işte böylesine değerli bir e, eser çıkıyor ortaya. Bu hepimiz için geçerli. Hepimizin aslında hayatı değerli e, ve bu hayatı iyi